Arkadaşlar, herkese yeni günden, yeni videodan hepinize merhabalar. Nasılsınız öncelikle? Umarım iyisinizdir. Şimdi ben bugün nereye geldim? Ben bugün Alas Harum'a geldim. Pirinç tarlalarının olduğu yere geldim aslında. Ve <clears throat> burayı çok merak ediyordum. Herkes de öneriyordu. Yani burası sessizlik, sakinlik olarak adlandırabileceğiniz bir yer diye duydum. Yani gelip dinlenmek için burası e, ilk seçeneklerden biri olabilir. Şimdi size giriş sürecini çok ufak bir şekilde, hızlı bir şekilde anlatayım. Zaten buraya geliyorsunuz. Burası giriş kapısı. Genellikle buradan artık Grab veya taksinizi çağırırsanız sizi burada indiriyorlar. Ondan sonra buradan giriyorsunuz. Şu yoldan <clears throat> şu yolda sizi karşılıyorlar. İşte kaç kişi olduğunuz, e, aktivite yapıp yapmamak istemediğinize dair sorular soruyorlar. Ondan sonra şu sıraya giriyorsunuz. Bu sıradan tek kişiyseniz, grupsanız hiç fark etmiyor. Geliyorsunuz, biletinizi alıyorsunuz. Size bir bileklik veriyorlar. Şu, şu tarzda bileklik veriyorlar. Ondan sonra bu bilekliği alıyorsunuz ve burada girişe doğru geliyorsunuz. Buranın girişi elli bin rupi. Yani düşününce üç euro, üç buçuk euro bandında bir şey yapıyor. Hatta üç buçuk bile yapmıyor, üç euro yapıyor. Yani ucuz. Yani gelin buraya sadece oturabilirsiniz, restorana da gidebilirsiniz. Ha, şimdi de çanta kontrolü yapıyorlar galiba. Ee, dediğim gibi yani veriyorsunuz, biletinizi veriyorlar, bilekliğinizi veriyorlar, bilekliğinizi takıyorsunuz. Ondan sonra içeriye geçiyorsunuz. Şurada dediğim gibi bir çanta kontrolü yapıyorlar. Şu çanta kontrolüne girdikten sonra artık alana giriş yapabilirsiniz. Bir de şöyle bir durum var. Ee, az önce girdiğim zaman şey söylemişlerdi. Şu an havuz bayağı kalabalıkmış. O yüzden hani havuza giremeyebilirsiniz diye bir şey söylediler. Ben de dedim ki hani beklersem eğer girebilme gibi bir durumum söz konusu olabilir mi? Söz veremiyorum dediler ama e, deneyeceğim. Şansımı deneyeceğim. Zorlamaya çalışacağım. Evet, şimdi çanta kontrolümüzü yaptılar. Çantada sadece yiyecek var mı? Ee, içecek var mı? Ona baktılar. Onun dışında pek bir şey yoktu. Hani Bir kontrol falan fistan. Hani o kadar didik didik aramadılar açıkçası. Hani sadece yiyecek ve içeceğe bakıyorlar. Şu an kahve bölümüne geldik. Hello. How are you?
Hello, good afternoon. Oh, I'm good. How about you?
Uh, this one is a luwak?
Yeah, this the lu- uh, Luwak coffee.
Luwak.
Yeah, also we have the animals from there.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bu luwak düneğini de çekmiştim zaten.
This the poop animal.
Şimdi burası aynen bütün süreçleri tek tek bir şekilde gösteriyorlar. Hani bir yerde bu kahveleri bulabilmek güzel. Şimdi Luwak da buradaymış. Bir bakayım Luwak. It's possible, can I take you?
You can come inside, but don't touch, yeah?
No, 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 I don't have. <laughs> Şimdi sordum çekebilir miyim diye. Çekebilirsiniz dedi. Bu arkadaş benim iki gündür çektim. Thank you.
Thank you.
İki gündür işte çekmeye çalışıyorum. İkisinde de <laughs> uyuyorlar. Yani harbiden e, artık şanssız, şanssızlık mı, bahtsızlık mı onu bilemedim. Ha, şimdi burada da baharatlar var işte. Şimdi bir gezelim bir buraları, bakayım neler var neler yok. Zaten ondan sonra pirinç tarlası bölümüne gideceğiz. Bakalım. Buradan da herhalde gidebiliyoruz. Artık burası restoran. Ha, burası çıkışmış, pardon. Evet. İşte burası çıkışa doğru gidiyor. Bakayım burada bir şeyler gözüküyor mu? Burada yok. Daha görünen kısmına şimdi gidiyoruz. Heyecan verici ya. Bunlar güzel oluyor açıkçası, ben seviyorum. Nereye nasıl gideceğinizi bilmiyorsunuz. Her an kaybolabilirsiniz. Ama her an yardım da gelebiliyor. <laughs> Şimdi buranın restoran bölümüne gideceğim büyük ihtimalle. Çünkü hani oralarda oturabiliyorsunuz ve gerçekten kalabalıkmış. Ben gördüm, birazdan size de göstereceğim de. Şimdi havuz kalabalık dediler. Ben dedim ki yani ne kadar kalabalık olabilir hani giren çıksın <laughs> diye. <laughs> Şu an havuzun olduğu tarafa gidiyorum. Yani burada şey var zaten de. Bir saniye, ben çok yanlış bir yere gelmiş olabilirim. Özel alan falan fistan yazıyorlar da. Hello.
You wanna go to the pool?
Huh?
Pool?
Yeah. And there, there, sorry. Okay, thank you. Di- direkt havuza yönlendi. <laughs> Ama işte benim havuza girebilmem için öncelikle üstümü değiştirmem lazım. Şimdi aman. Buradan aşağı inmemiz gerekecek.
Bu da havuzun ilk katı. <laughs> Bundan birkaç kat daha varmış. Şimdi aşağı ineceğiz de. Ben ayakkabıdayım. Ya işte gençlik havuzu dedikleri şey bu olsa gerek yani. Harbiden, harbiden gençlik havuzu yani. Ya gel buraya, gençleş, sonra çık git. Well. <laughs> Yani burası harbiden, şu araya geçebilirsem, yani gelip gerçekten burada suya gir yani. Burada da devam ediyor. Bunun bir kat daha aşağısı var. Ben bir ben bir mekanı bir tam gezeyim. Tam bir göstereyim. Ay çok ses var. Vallahi çok ses var ve galiba benim buraya, ee, burası özel alan. Burası özel alan. Şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar diyelim ki orası çok sesli geldi. Orası biraz daha hani eğlence ve müzik odaklı bir yer olduğu için. Diyelim ki orası çok sesli geldi. Oranın hemen yan tarafında şöyle bir yer var. Bu yolun tamamını yürüyebiliyorsunuz. Bu arkadaş da bağırmasaydı çok iyi sesler çıkacaktı da. <clears throat> Şimdi geliyorsunuz, dediğim gibi hani orası mesela çok sesli. Orada D J'ler falan fistan var. Eğer çok sesli ve sizi rahatsız ediyorsa biraz yürüyorsunuz. Yukarı katlara çıkıyorsunuz. Biraz yürüyorsunuz. Oradan da mesela şöyle bir şelaleyle baş başa kalıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz. Şuradan sadece manzaraları izliyorsunuz. Bir de şu ileride yürüme yolları var. Hani o yürüme yollarını da kullanabiliyorsunuz. Hani yani buraya mesela oturmak için değil de yürümek için bile gelenler var. Şimdi ben nasıl gideceğim o alana? <laughs> Onu bulmaya çalışıyorum. Biraz labirent gibi oldu açıkçası. Kafam karıştı. Çünkü burada mesela salıncaklar var. Ee, insanlar biniyor. Kendinizi bir anda şeyin üstünde bulabiliyorsunuz. Dur bir saniye. Şimdi dediğim gibi yani burası biraz karmaşık, labirent gibi açıkçası. Ha, ama yollar bulunuyor yani aşağı inmedir. Mesela burada şu an hazırlıklar yapılıyor. Buradaki salıncaklara binip kendinizi pirinç tarlaları üstünde bulabiliyorsunuz.
Ama buranın yolları da çok, buranın yolları da çok darmış. Thank you. Yes. Arkadaşlar ben şimdi çantamı düşürdüm. Bir güvenlik görevlisi geldi. Bir, bir yerden <laughs> buldum. Vallahi yoksa ben gidecektim de yasak olur diye gitmek istemedim. Yani de ki sen şimdi bunu nasıl düşürdün? Yani gerçekten akıl alınabilir gibi bir şey değil. Allah razı olsun abi. Ay. Vallahi şu an çok mutluyum. So sorry.
Yeah, it's okay.
I, I'm so sorry. Thank you very much.
Yeah, it's okay, sir.
Of. Thank you, thank you, thank you. Sen yaşadığın mükemmel anıya bak. Gel burada çekim yapayım derken ayağım çantaya takılsın ve çanta bu hop şeyin içerisine düşsün. Bu tarlaların arasına düşsün. İnanılır gibi değil ya. Vallahi inanılır gibi değil gerçekten. Sinirim bozuldu ya. Ve burada da hiç güvenlik görevlisi bir şey yok. Şimdi çim alana adım atsam belki yasak. Bilmiyorum. Gittim ta diğer köşeden birilerini buldum. Dedim ki yardımcı olun. Hani düştü, ben çim alana girmek isterim ama hani yasak olabilir. En azından siz girin. <laughs> Adam da geldi. <laughs> Diyor ki ne oldu? Abi ne oldu? Çanta gitti. Allah'tan çantanın içindeki bütün değerli şeyler bendeydi yani. Bir bataryası vardı. Neyse Allah'tan fazla suyun içine girmedi yani. Şu an beni teselli eden kısım o. Kurtardık kurtardık. Abim Allah razı olsun bir cevherle, bir şeyle gitti aldı. Neyse güzel bir anı. Çok eğlenceli bir anı da oldu.
Kameram düşmedi. Bak şu an beni teselli eden en büyük şeylerden bir tanesi de o. Yani kamerayla çanta dip dibeydi. E çanta zaten yuvarlak bir şey, böyle hop baktım yuvarlana yuvarlana gidiyor. Ben de dedim ki neyse neyse kurtardık. Şimdi benim artık bir havuz şeyi yapmam lazım. Gidip beni almazlarsa büyük ihtimalle kavga çıkaracağım. Diyeceğim ben o kadar yoldan geldim. Beni alın, almanız lazım. Hadi bakalım bir yukarı çıkalım. Bir soralım bakalım girebilecek miyiz, giremeyecek miyiz? Şimdi havuza giriyorsunuz, geliyorsunuz. Sonra alanı gezmek isterseniz alan o kadar büyük ki. Ee, ya üç dört yere heykel yapmışlar. Ondan sonra şeyleri delmişler, toprağa delmişler ve öncelikle şunu göstereyim. Yani bu heykel çok büyük. Yani bu heykel var. Ondan sonra şurada goril adı altında bir şey yapmışlar. Yani her taraf, yani sadece alan bir yerle kısıtlı değil. Her tarafı gezebiliyorsunuz ve bu çok güzel. Yani gezince de yoruluyorsunuz. Hani öyle küçük bir alan da değil. Keşke küçük bir alan olsa. Ve hani toprağı böyle eşeleyip yani detaylı detaylı yapmışlar açıkçası. Şöyle göstereyim. Yani ve bunların içine girdiğiniz zaman ben kendimi şahsen, of, burası bayağı karanlıkmış. <clears throat> Fotoğraf çekenler var. Ve harbiden hani buradan çıkınca bir anda böyle yeşil bir alanla karşılaşıyorsunuz. Ya çok güzel. Yani ben bir an kendimi şeyde hissettim böyle. Yani daha oraya gidemedim, inşallah oraya da gideceğim de. Bu Yeni Zelanda'daki hobbitlerin evi. Yani ve çıkınca yeşillik bir alanın içerisindesiniz. Şöyle. Yani o yüzden yani burası harbiden sadece kafa dinlemek için gelseniz bile hani var, bayağı yer var. Eğlenmek için gelseniz bile yine bayağı yer var. Yani burası güzel. Yani nasıl anlatayım artık size, nasıl tarif edeyim bilemiyorum. Hani çok güzel, harika, mükemmel bu lafları çok kez kullandım. Şimdi şurada bir köprü var ve o köprü çok ciddi bir şekilde sallanıyor. Yürümekte insan zorlanıyor gerçekten. Şimdi birazdan ben de oradan geçeceğim. Ve artık günü benim için burada en azından Alas Harum'da bitirmiş olacağım.
Ee, yoruldum. Yüzmeydi, gezmeydi derken en azından güzel bir yorgunluk yani bu, bu yorgunluğa değiyor. Her yerde fotoğraf çekenler olduğu için hani bekliyorsunuz haliyle. Mesela karşı tarafta fotoğraf çekenler var. Ve bu köprü gördüğünüz üzere nasıl sallanıyor. İnsanlar yürümekte gerçekten zorluk çekiyorlar. Hep bu böyle köprüleri filmlerde görüyorduk. Hani ya abartıyorlar, öyle şey oluyor falan. Ben ilk defa böyle bir şeyde görünce açıkçası biraz şey oldum. Evet, zor. Şimdi gele. Haydi bakalım, sıra bende. Şimdi, şimdi kamerada belli olmayacak ne kadar sarsıntılı oldu ama <laughs> ben şöyle göstereyim. Yürürken bile çok ciddi bir şekilde gidiyor. Ortada yürüseniz bile çok zor. Hani böyle sağlı sollu adım atmanız gerekiyor. Ama eğlenceli yani. Sırf bu köprüden gitmek için iki üç kez gidilir. Ama köprüden indikten sonra o sarsıntı falan halen devam ediyor. Geliyorsunuz burada aktivitenizi yapıyorsunuz ve girişi dediğim gibi üç buçuk euro. Yani cidden fazla bir şey değil. Yani gelip burada yemek yediğiniz zaman, bir şeyler içtiğiniz zaman da hiç fazla değil. Yani bu deneyim için, bu e, güzellik için değer. Gelin arkadaşlar. Gelin, bana bu zamana kadar hep git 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 deniliyordu. Ben biraz aksattım. Ama şu an burada buradayım ve niye geç gitmişim? <clears throat> Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Dikkat edin kendinize. Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Bay bay.